Anne baba rollerini yerine getiremeyeceğinizin bunu çok güzel kullanıyor. Dede çünkü çok büyük bir kuvvet ve destek. Siz onun yanındayken, dedenin yanındayken siz fazla ona müdahale edip karışmayın istiyor. Yani karışamayacağınızı da bildiği için sınırları zorluyor. Ve sizin sabrınızı zorluyor diyelim. Çünkü dede onu koruyacağını biliyor.
Hem de aşırı zorluyor yani.
Mesela siz onun üzerine daha fazla gittiğinizde bir agresyon arttığında eminim dede müdahale edecektir. Torunuma demeyin öyle bir şey, işte istediğini bırakın yapsın falan yapacak. Orada olay büyüyecek. Onu çok iyi biliyor. O da onu kullanıyor. Akıllı bir çocuk. <laughs>
<laughs> Biraz akıllı. Bir de biz bir yaklaşık 20 gün önce onun bir dişini çektirdik. Biz onun o dişini çektirdikten sonra Mehmet beni dövmeye başladı. Yani sinirlendiği zaman bana saldırıyor.
Sallanıyordu herhalde dişi. Niye çektirdiniz?
Hı hı, yok sallanmıyordu. Son kök dişiydi, aşırı çürüğü vardı.
Ha. Bu süreci tabii nasıl geçirdiğinizde gene hep her şeyin bir hikayesini tamamlamak gerekiyor ama orada da öfkesini, yani orada dişçiye bir şey yapamamış, size yapıyor. <laughs> Öyle diyelim. Hani
Evet, yani bana saldırıyor çünkü 2-3 gün önce bunu yaptı bana. Ben çok şaşırdım Mehmet'in bana saldırmıyor.
hı hı.
Tamam, Mehmet bana kızıyordu ama Mehmet bana hiç saldırmıyordu.
Hı hı.
Hiç bana vurmuyordu.
Hı hı. Yani orada şey yapın, yaptığı davranışı onaylamadığınızı, böyle davranmasından üzüntü duyduğunuzu ve hani ne kadar hani bundan dolayı mutsuz olduğunuzu falan ifade edin, duygunuzu anlatın ama kızmak anlamında demiyorum. Hani bunu yapmanı istemiyorum, işte sevginizi ifade edin, bu davranışını sevmiyorum gibi, hani programın başından beri ifade ettiğim gibi hani onu anlayan ama kendinizi de ifade eden duygularla bir konuşun ama tabii ki şiddeti hiçbir şekilde onaylamanızı net bir şekilde ifade edin. Hayır, bunu yapmana izin veremem. Hiç kimseye ve hiç kimse birbirine şiddet uygulayamaz diye net ifade edin.
Dedim, sadece bunu dedesinin yanında yapıyor. Başka türlü hiçbir yerde bir şey bize yapmıyor.
Tamam, dede biraz anladığım kadarıyla tabii çok el bebek gül bebek, onu çok fazla pop pofluyor muhtemelen. O da bundan çok ciddi güç alıyor.
Evet, o kadar.
Dedeyi de birazcık belki kendi tarafınıza çekip destek almak için ondan yardım alabilirsiniz. Yani onun hani annesi olarak uyaracağınızı, kurallar koyacağınızı dedeye biraz daha tam olarak ifade edin diye öneririm.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
İyi günler.
Teşekkür ediyoruz efendim bizimle paylaştığınız için. Şimdi İpek Hanım, programı önceden izlediyseniz biliyorsunuzdur. Biz böyle programı <laughs> kapanışına yakın küçük bir lokum ikram ediyoruz seyircilerimize. Şimdi lokumumuz geliyor.
What happened?
Her eyes are hilarious.
Where are you going, buddy? Is Ivan setting you up with an obstacle course? Uh-oh, uh-oh, dog toy! Yucky dog toy!
Şimdi izlerken de İpek Hanım aynı şeyi söyledi. Her çocuğun böyle bir şey yaşaması gerekir acaba diye. Bu konuyla ilgili de sorular geliyor. Nedir? Çocukların bir ev hayvanıyla, evcil hayvanla büyümesi faydalı mıdır?
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Ne tür faydaları vardır? Kısaca bunlardan çok kısa bahsedelim.
Faydaları zararlarından çok daha fazla.
Hı. Çok. Hı hı.
Yani hijyen kaygısı, sağlığa zararları gibi anne baba olmanın getirdiği tabii bir takım kaygılar, korkular var ama bunlar da üstesinden gelinebilecek, dikkatli olunduğunda hiçbir zaman bizlere zararları olmayacağı için özellikle bebeklere de gerekli koşullar sağlandığında ben her türlü evcil hayvanın çocukların gelişimine çok olumlu yönde katkı sağladığına inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu çalıştığım kurumlarda da beslediğimiz işte köpekler, kedilerle çocukların ilişkilerindeki gelişimi görerek, katkılarını görerek kendi hayatımda da keza %100 garantili söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Harika.
<laughs> Evet.
Mutlaka işte hayvanlarla olan ilişki çocuğun ileride birey olduğunda da dünyayla ilişkisini, merhamet duygusunu, sorumluluk alma duygusunu mutlaka geliştiriyor.
Çok. Merhamet, evet, evet. Merhamet, bir sorumluluk, her türlü duyguyu geliştiriyor. Sevmek duygusu, karşılıksız sevmek, çok çok güzel duygular geliştiriyor, evet.
Sevme duygusu, paylaşma duygusu. Peki İpek Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizimle olduğunuz için son dakikada sizi buraya aldık. Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Bizi kırmadınız ve çok teşekkür ederiz.
Ben çok memnun oldum, çok sevindim. Evet.
Çok güzel bilgilerle bizi aydınlattınız seyircilerimize.
Çok mersi.
Tek tek bugün de bayağı bir soru aldık galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Hem çok telefon aldık hem buradan da mümkün olduğunca soruları yanıtlamaya çalıştık.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim. Haftanın son programını gerçekleştirdik. Biliyorsunuz program boyunca da aslında söyledik. Aşkım Kapışmak bundan sonra bizimle değil. Bu yüzden de bir haftalık bir ara veriyoruz efendim programımıza. Yeniliklerle, yeni uzmanımızla, değişikliklerle farklı bir belki de formatta paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Ama ne değişmiyor? Saatimiz değişmiyor. Yine hafta içi her gün 16.30'da bir haftadan sonra buradayız. Turkmax ekranlarında karşınızda olacağız efendim. Kendinize çok iyi bakın bu bir haftalık süre içerisinde. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.